Allah kendilerine Ukba'da büyük rahmetler versin. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri'nin hemen hemen her sohbette tekrarladığı bir ayeti kerimeydi bu. يَوْمَ تَبْيَضُّ vücuh ve tesfettü vücuh. O gün yüzler vardır, simsiyah olacaktır. Derisi siyahtır ama yüzü beyazdır. Derisi beyazdır ama yüzü siyahtır. Siyahlık beyazlık deriyle ilgili değil. Siyahlık beyazlık yüzün verdiği intiba ile ilgili. Hakikaten bir kahyanın sözü vardı. Bazı insanların yüzüne bakıyorsun Nemrut gibi, bazı insanların yüzüne bakıyorsun melek gibi diye. İkisi de aynı yüzü yani. Aynı göz, aynı burun, aynı kulak. Ama bakıyorsun bir yüze gidip kucaklaman gerekiyor. Bir yüze de bakıyorsun aman ya Rabbi diyorsun. Kurtulayım buradan. Netice aynı şekil, şekil olarak aynı. Ama fark ne? Fark kalbin yüze aksediş intibaı. Evet. Kalpler güzel olursa, ameller güzel olursa yüze öyle güzellik oluyor. Nuruhum yes'a beyne eydihim. Onların nurları önlerinde parlar gider böyle. Ve bu ayetle ilgili olarak Hazret bu ayeti okur. Sonra da bir de bunun zıttı var bilirsiniz derdi. Yureful mücrimune bisimahum feyukhadu bin nevasi vel akdam. O kıyamette, o dehşetli günde bazı mücrimler, günahkarlar da simalarından tanınacaklar. Nasıl şu dünya hayatında insanların yüzüne baktığımız zaman zahiri olarak bazen hatta bölgeleri bile söylüyoruz veya milletleri daha rahat söylüyorsunuz. Üsküdar meydanına inseniz birçok insanın yüzünü maddi olarak yüzde doksan tutturursunuz. Bu Karadeniz'i dersiniz, bu Orta Anadolu dersiniz. İnsanlar dünya hayatında yüzlerinden tanınıyorlar. Hatta biraz daha iddialı bir şey söyleyeyim. Üsküdar meydanına inseniz yanılma payınız var ama kaç insanın yüzünde namaz ve secde izi var, kaç insanda bu yok onu bile tespit edersiniz. Niye? Simahum fi vücuhim min eseri sücud. Onların simalarında secdeden dolayı bir güzellik vardır. Onun için hakikaten Rabbimize dua edelim. Ahirete vardığımızda inşallah melekler bizi yüzümüzden tanısınlar. Bu mümin desinler yani. Evet. Onun için ayet-i kerimede buyurulan ne? O gün yüzler vardır, bembeyazdır. Yüzler de vardır, simsiyahtır. Önce o yüzleri siyah olanlara denir ki, ya siz imandan sonra inkar mı ettiniz? Öyleyse inkar ettiğinizin karşılığı olarak azabı tadın bakalım. Ama yüzleri bembeyaz olanlar da Cenab-ı Hakk'ın rahmeti içinde kalırlar. Ve onlar orada da ebedi kalıcılardır diye ayet-i kerime geçiyor.